Efendim, hayata dair konuşulacak ne varsa konuşmaya, dilimiz döndüğünce anlatmaya devam ediyoruz. Hani diyorum ya, asırlardır bir türlü çözülemeyen, aslında bir o kadar da basit görülen ama hala koca bir muamma olan kadın erkek ilişkileri. Hataları nerede yapıyoruz? Neler yapmamız gerekiyor? Taktiksel mi davranmak gerekiyor? Yoksa bana ne canım taktikten, gönlümden geldiği gibi, içimden geldiği gibi yaşamalıyım ben sevdamı, aşkımı mı demeli? Hepsini detaylandıracağız. Çok kıymetli bir stüdyo konuğum var. Hem stüdyo içerisinde hem kanalda hem dışarıda o kadar çok hayranı var ki zaten haberini paylaşır paylaşmaz telefonlarım susmadı diyebilirim. Sorularınızı not aldım. Hepsini soracağım. Uzman klinik psikolog Tuna Tüner bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar.
Şimdi başlayalım. O kadar çok, o kadar çok var ki böyle satır satır size sormak istediğim.
<laughs> Peki.
Şimdi hem arkadaş çevremden, kendi sosyal çevremden gördüğüm, gözlemlediğim ve bana gelenlerle birlikte herkeste şöyle bir yakınma, yakınıcı olma durumu olmaya başladı son zamanlarda. Neden ilişkiler eskisi gibi değil? Hatayı nerede yapıyoruz? Ve ben ona naçizane sığ ilişki devri gibi diyorum bu devir. Gerçekten öyle mi? Sığ mı bakıyoruz artık her şeye?
İlişkiler eskisi gibi değil. Bu doğru bir tespit. Ama artık yeni bir şey var hayatımızda. O da sosyal medya.
Hmm.
Eskiden düşünsenize biz bir ömür boyunca kaç kişiyi görebilirdiniz? Fikir sahibi olabilirdiniz? üç beş bin kişi.
Evet.
Yazlıkta, iş yerinde, orada burada filan. E şimdi Instagram diye bir şey var, Facebook filan. Binlerce insanın hayatına eşlik edebiliyorsunuz. Bu da ne yaptı? Çeşitliliği arttırdı. Eskiden özellikle tırnak içinde söylüyorum, annelerimiz de hep kötü ilişkilerin kurbanları olduğu için, evlilikten hep mutsuz oldukları için, eşlerini kötüledikleri için, keza babalarımız da evliliği ya da eşlerini kötüledikleri için, zaten özellikle bizim kuşakta evlilik kötü bir şey ya da çok meşakkatli bir şey olarak oturmuş bir, yani öyle bir bilinçaltımız var.
Hı hı. Zahmetli.
E şimdi yeni nesille beraber hayat, e, ilişkiler daima kendini hep yeniledi. Yani bin dokuz yüzlü yıllarda da farklı bir ilişki biçimi vardı. ellilerde farklıydı. İşte savaş etkisi, buharlı makina, sanayi devrimi, hep böyle önemli bir şey olduğunda ilişkiler de hemen dönüşü veriyor.
Evet.
Şimdilerde de bu sosyal medya olunca çok çeşit var.
Alternatif çok diyorsunuz.
Alternatif çok. Ya benim arabamın içi diyor ki ben sana ne renk yanayım? on iki ayrı rengi var. Sen seç diyor. Yani eskiden öyle bir şeyimiz yoktu.
<laughs> Evet.
Yani
Ya dolayısıyla o zaman bu alternatifin çok olması da bağlılığa burada bir çelme taktı diyebilir miyiz?
yüzde yüz.
Yüzde yüz.
Ee, eski, eski tip sadakat da kalmadı. Dolayısıyla da ne oldu? Ee, tatmin odaktan ziyade haz odağına döndük biz.
Hmm.
Şimdi ilişkilerden eskiden biz tatmin olurduk.
Evet.
Ve e, kendi gözlemlerimle de söyleyebilirim. Bu eskinin çok e, uzun yıllar evli olan çiftleri vardır, yaşlılar. Onlarla sohbetlerimde ya da gözlemlerimde şunu fark ettim. Uzun evliliklerinin sırrı kadınla erkeğin birbirine ruhunda, yüreğinde, içeride duyduğu borçluluk duygusuydu.
Borçluluk.
Evet, ben size kendimi borçlu hissediyorum. İyi ki var diyorum.
Hmm.
Siz de bana diyorsunuz ki ya iyi ki var, bak neler atlattık. Birlikte şu hayatı göğüsledik. İçinizde bana bir borçluluk oluyor. Bu neyi getiriyor? Nezaket. Bu neyi getiriyor?
Doğru.
Anlayışı. Bu neyi getiriyor? Sabrı. Şimdi yeni nesle baktığımızda, yeni nesilden kastım sadece Z kuşağı değil, yani çağımıza, günümüze baktığımızda herkes alacaklı.
Evet. Herkes alacaklı. Eskiden borçluyken şimdi alacaklıya döndük.
Herkes alacak. Şimdi alacaklı ol. Bir önceki ilişkiden mesela ilişkinin daha e, hani külü şey olmadan hemen yeni ilişkiye başlıyoruz.
Doğru.
Bu zaten hani bağlanmaya ne kadar değer vermediğimizin işareti.
Çok üzücü bir yandan da.
Düşünsenize eski filmlere falan bakın. İnsan ilişkilerine dikkat edin filmlerde. Çok başkadır. Bir ayrılık olduğunda, bir özlem olduğunda insanlar verem oluyordu ya.
Doğru.
Şimdi öyle değil işte. Ya diyor işte iki tane kişisel gelişimciye gider, bir psikoloğa gider, iki antidepresan alırım, yoluma devam ederim. En kötü kendimi kuaförümde alırım soluğu, saçımı değişirim, bir botoks yaparım, yoluma devam ederim. Çok değersizleşti ilişkiler. Çünkü ilişkinin ne işe yaradığını bilmiyoruz. Bu, evet, bu konuda müthiş cahil bir toplumda olduğumuzu söyleyebilirim.
Bilmiyoruz. Neden peki? Yine teknoloji mi bunun önemli kıstaslarından biri? Neden bu kadar kıymet bilmez olduk biz? Yani emek yola çıktıklarımızı neden yolda bulduklarımıza değiştik?
Ee, bunun birkaç tabii sebebi var. Ben de böyle çok ulema ulema <laughs> konuşmak da istemiyorum ama bana göre yani hani kendi filtremden geçirebildiğim kadar hayatta bir, bir kere zaten hayat çok hızlandı.
Estağfurullah.
Şimdi ben esprisini yapıyorum bizim çocukluğumuzda. Baba ya diyorum, senin kaç sabit ödemen vardı? İşte aidat ödenirdi. Telefon işte seksenlerin sonunda bağlandı bize. Telefon faturası olurdu, su faturası olurdu. E şimdi benim kendi e, geçenlerde bir oturdum bir merak ettim, aklıma geldi. seksen yedi tane sabit ödemem var.
seksen yedi tane.
seksen yedi kalem, seksen işte telefonumdan, internetimden, güvenlik sisteminden, yok işte online televizyon platformu ödemeleri filan. seksen yedi tane ödemem var benim. Şimdi babamın yaşadığıyla benim yaşadığım bir mi?
Değil.
Dolayısıyla hayat çok hızlandı ve zorlandı. Artık tüketim toplumu olmaya da gittiğimiz için çok ciddi bir tüket, bunu da al, bu arabaya da sahip ol, şunu giy, burada otur, bak fit ol, tabii fit ol, aman ha saçın mı döküldü sorun değil hemen ekeriz.
Hmm. Bir de dayatma var. Sistem.
İşte dudağın mı küçük hemen şişiririz gibi şeyler olduğu için E, hep alternatif var.
Tek tipleştirme.
Yani biz kusurumuzla kalmayı unuttuk.
Ya ne güzel dediniz.
Kusursuzluğa doğru gidiyoruz.
Öyle zannediyoruz bence.
Tabii ki. Dolayısıyla aşk kusuru sever. Kusurlu bir şeydir aşk.
Hmm, güzel. O zaman hadi buradan gidelim. Şimdi eee, o aşkın kusurunu idrak etmek de sanırım ayrı bir meziyet olsa gerek diye düşünüyorum.
Hı. <laughs>
Ama şimdi bunu idrak edene kadar da bir zaman, koşullar uygun olacak, bir de doğru insan olacak. Yani bunu yaşayabilecek biri olacak. Gerçekten doğru zaman ve doğru insan var mı?
Bu denklem her zaman var. Doğru zaman, doğru insan en iyisi, ideali ama genellikle yanlış zaman doğru insan oluyor bize. Hep o doğru insanları yanlış zamanlarda kaybediyoruz. Kendimizle barışık olamadığımız için. Hep geçmişin yüklerini taze bir şekilde sırtlandığımız için.
Sırtımıza taşıyoruz.
Küfeler çok dolu.
Ve
Çok kişiyi heba ettik böyle. Şimdi bizi dinleyen çoğu insan şimdi geriye dönüp böyle bir ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlar. Herkesin içinde, yüreğinde bir şey var.
şimdi herkes eski defterleri bir açsın. Şimdi bir düşünsün. Doğru doğru var. Yani muhakeme devam ediyor bence. Muhasebe, özür dilerim, aynı zamanda. Ama şöyle de bir durum var. Şimdi o kadar çok alternatif var dediniz ya, yani hani yası da zaten çok tutulmuyor. Az önce beyan ettiğiniz gibi. Alternatif çok. Aynı teknolojik bir next, next, next. Olmadı öteki, olmadı öteki.
Doğru diyorsunuz.
E tamam da nereye kadar?
Ama alternatif olmayan bir şey var.
Ne?
İlklerin alternatifi yoktur.
Ama onda da işte.
İkinciden sonra üç, dört, beş gelir.
Ama işte ilkte de.
Yani eğer siz bir insana e, aşkı, ilişkiyi, sevdayı, e, ayrılığı, hüznü, bunu e, yok etmek istiyorsanız o insana bunu değersizleştireceksiniz.
Heh. Hmm.
Kadınlarımız da bunu çok güzel yapıyorlar. Ne diyorlar? Retro ile gelen, retroda gelen retroda giderdi.
Retroda gider.
Şimdi siz böyle bakarsanız ilişkilere, yok bir takım ilişki uzmanları şöyle yapıyorsa seni seviyor, böyle yapmıyorsa seviyor. Yok efendim şu taktiği yap, yok WhatsApp ritüeli, şunu yap işte ona böyle tütsüyü yak, WhatsApp bilmem ne yap, seni arasın derseniz siz zaten mümkün değil mutlu olamazsınız. Bu aşk böyle bir şey değil.
O kadar iyi bir noktaya değindiniz ki. Gelen sorulardan biri şuydu. Hmm, satranç mı oynamak durumundayız her zaman ilişkide? Yani taktiği bırakınca olmuyor, kıymet bilinmiyor gibi geliyor. Taktik mi yapacağız hep?
Burada iki şey var. Bir, güç istiyoruz, o iktidarı. İki, terk edilmemeyi garanti altına almaya çalışıyoruz.
E nasıl alacağız ama bu mümkün mü?
Bu mümkün değil. Zaten aşk o yüzden adamı yener diyorum ya. Yani sizin kariyerinizin, güzelliğinizin, mal varlığınızın, her şeyinin sıfırlandığı şeydir aşık olmak. Sizi yakar yıkar. Bütün edinimlerinizi sıfırlar.
Şimdi buna katlanmak kolay bir şey mi?
Peki şeye Asla değil. Bu peki mesela taktiksel bakış açısına sizin bakış açınız nedir? Yani hani şunu yapın. Hep derler ya böyle süründür, işte kaçan kovalanır, süründüreceksin öyle kıymet biliyorlar. Böyle mi gerçekten? Yani ızdırap çektirince mi kıymetli olunuyor?
Zeki Hanımcığım, teknik olarak bu doğru. Yani insan psikolojisini inceleyeceksek, ya bu öyle bir şey ki bakın buna ben askerliğimde de e, beni psikolojik harekat psikolojik harekat dairesinin askeriydim ben Tunceli'de.
<chuckles> Yapmasınlar ama yine de ya. <chuckles> Psikolojik olarak bakalım, evet.
Yani bir daire vardı, psikolojik harekat. Biz işte köyleri gezer, köylülere işte devletle ilişkiler daha yakınlaşsın diye işte çocuklara çorap dağıtırdık, bilmem ne yapardık filan. Buradan baktığınızda bir manipülasyon yöntemidir. Eğer kaçan kovalanır mı? Psikolojik olarak bakacaksak kaçan kovalanır. İyi o zaman ben de kaçayım, beni kovalasın. Ama siz burada bir şeyi kaybediyorsunuz. Orada savaş var ve galip olmak zorunda hani herkes.
Evet.
Siz o zaman savaş enerjisi sokuyorsunuz. Yani rekabet enerjisi sokuyorsunuz ilişkinize. Üç gün kazanırsınız. Yani muharebeyi kazanırsınız ama günün birinde savaşı kaybedersiniz.
Hı. Ne kadar güzel dediniz.
Biz Kurtuluş Savaşı'nı kazanırken e, çeşitli meydanları kaybettik. Muharebeleri de yenildik. Ama yekünde baktığınızda savaşı kazandık. Savaşı kazanmak başka bir şeydir. Muharebeyi kaybetmek başka bir şeydir. O yüzden istediğiniz e, taktiği, ritüeli yapın.
Yapın.
Ben hep söylüyorum, herkes kendi makamına göre sema eder. Öyle yaparsanız öyle bir karşılık bulursunuz. Derin bir ilişki, derin bir bağlanma e, yaşama şansınız ne yazık ki yoktur. Bu çok risklidir. Ha, taktik istiyorsanız ben güzel taktikler vereyim istiyorsanız.
Verin bir hadi yine de.
Tuna Tüner'den taktikler. <laughs> Ben hep şunu söylüyorum.
<laughs>
İyileşmenin formülü basit. Geçmişinle yüzleş ve tekrar birini sevebilecek cesaret göster. Şimdi geçmiş kırgınlıklarını anne babadan başlamak üzere kadın ve erkeğe yönelik, ilişkisine yönelik, çünkü ilk gözlemimiz ne? Anne babamız. En yakınımızdaki ilişki bu. Önce oradan başlayarak sonra ilk deneyimler, ilk aşk, işte ilk el ele tutuşma filan. Buradaki bizde kalan şeyleri önce bunları bizim halletmemiz lazım.
Hı hı.
Bunları halledersek daha temizliyoruz bahçeyi. Biz istiyoruz ki benim bahçem aslında darma duman. Ben yalandan iki makas atıyorum, işte çimimi biçiyorum filan. İstiyorum ki gelen kişiye ben bahçemi beğendireyim. Benim yerime bahçıvanlığı o yapsın. Alsın eline makası, işte çapayı filan.
E kimse kimsenin bahçesine sizin bildiğiniz gibi giremez ki.
Doğru.
Hep işte alacaklılık buradan geldi diyorum. Şimdi Zekiye beni üzdü, Zekiye bana çok kötü davrandı, işte bir çay bile ikram etmedi filan. Ondan sonra ne yapıyorum? Karşıma işte Ayşe geliyor. Ne yapıyorum? Bütün her şeyimi Ayşe'den bekliyorum. Ayşe garibim de muhtemelen bir önceki ilişkisinde sevilmedi. Bir kıple sevgi için değil çay ben diyor Rize'ye gideyim getireyim sana çayı diyor.
Kendim biçeyim, toplayayım, kurutayım.
Getireyim diyor ama bende de hala Zekiye'nin öfkesi olduğu için Rize'den getirdiği, kendi topladığı çayı bile ikram ettiğinde e yani demi tam olmamış diyorum.
İşte.
İşte psikoloji e, orada devreye giriyor. Tabiri caizse işte kofra atıyor orada.
O zaman geçmişle barışmayanlar, geçmişin doğru hesaplandırmasını yapmayanlar faturayı hep geleceğe mi kesiyorlar, geleceklere?
İstediği taktiği yapsın. Hep geleceğe kesiyorlar. Kendi bildik, bindikleri dalı kesiyorlar ya.
Yazık ediyorlar.
Çok yazık ediyorlar. Bir de hani bunu da böyle bayağı harlayan uzmanlar var. Bir takım astrologlar, bir takım ilişki uzmanları, kerameti kendinden menkul.
Ya.
Ee, işte retroda gelen retroda gider, şöyledir, yok işte hayvan nickname'leri takmak insanlara mahlasları filan.
<laughs>
Böyle olmuyor bu işler.
Evet.
Yok işte şöyle yürüyecek kadın dediğin şunu yap.
Evet.
Ya sevgiyle ben e, kırk üç yaşındayım. Kafasındaki saçı dökmüş, kaladığında ağartmış bir insan olarak bu ülkede niye bana sevgiyi konuşmadığımızı anlatsın biri? Yani Kur'an-ı Kerim'de de halakal insan min alak der. Ben insanı alaktan yarattım. Bütün musaflara bakın, kan pıhtısı diye çevirir. Ya bir tanesi sevgi diye çevirmez. Çünkü alak alakadan gelir. Ben insanı sevgiyle yarattım.
Hı.
Sevgiden ödümüz kopuyor arkadaş. Bağlanmaktan ödümüz kopuyor.
Neden?
O yüzden aile ilişkilerimizde de böyleyiz. Aileden çıkılmıyor. kırk yaşına gelmiş adam anasının sözünden çıkamıyor. otuz beş yaşında kadın babasının ağzının içine bakıyor. Onunla ilişki olmaz. O da büyüyecek yavrum benim. O anca oyun oynar. Bakın çocukların, çocuklar çevrelerindeki her şeyle oyun oynarlar. Buna insanlar dahil. Bu bardağı alır der ki ben bunu baraj yaptım der. Biz de bir şey demeyiz, ne güzel bak hayal gücü var. Bu bardakla barajcılık oynuyor deriz. İnsanlarla da oynar. O yüzden büyümemiş çocukların oyunları. Al şimdi bir magazin şeyde var ya, ona bir şekilde ben de bir baktım ne oluyormuş ne bitiyormuş diye. Yani Allah da ona göre karar verir işte, yapacak bir şey yok. Siz e, kriterlerinize kriterlerinizi gözden geçireceksiniz ben kiminle bu yola çıkıyorum diye.
Şimdi Tuna Bey, böyle yaptığınızda da ben birçok kişiden de görüyorum. E sen kimseyi beğenmiyorsun, kriterlerin çok, e çıtan çok yüksek, sen de biraz düşür canım. Ya gelişigüzel bir ilişki yaşamak için yaşıyor zaten birçoğu toplumda ki siz en iyi gözlemleyenlerdensinizdir diye düşünüyorum.
İlişki içinde zaten yalnız olan bir sürü insan var. Yani hayatımızda biri olsun diye de ilişki yaşamak, kendini tamamlayamamış insanın bir kaçış noktası gibi düşünüyorum ben, bilmiyorum.
Yalnız kalamıyor işte, o arkadaş lazım ona. Yani bu ben etmeyecek.
İyi de mutlu etmiyor, mutlu edilmiyor.
Zeki Hanım açız.
Sonra mutsuz toplumlar hep birlikte üzülüyoruz.
Doğru, açız. Karnımız aç. Gayet doğal değil mi? Şimdi karnımızı doyurmak istiyoruz ama şu an biz yemek yiyemeyiz değil mi?
Evet.
En kötü ne yaparız? Bir bisküviyle bastırırız.
Doğru.
Ama istediğin kadar bisküviyle onunla bununla bastır. Bir gün o tabaklı sıcak ekmek bandırmalı yemediğimiz sürece doymayacağız ya.
Hı hı.
İnsanlar karın tokluğuna ilişki yapıyorlar işte. Sadece karın tokluğu. Halbuki aç kalmayı göze alsa belki oturacak orada, belki biraz daha geç olacak. Belki biraz o sıkıntıları da çekmiş, kiloyu da vermiş olacak ama doğru düzgün bir tencere yemeği yemiş olacak. Karın tokluğuna ilişkiler hepsi.
Ruh doyurmayı düşünen pek yok herhalde.
E, dolayısıyla ondan ayrıldın, ona gitti. Ya Anadolu'da bir söz var, çok seviyorum ben. E, yastık değiştirerek kader değişmez diyor. Bizim şimdi büyük şehirdeki insanlar da boşanma son derece normaldir.
Güzel söz.
Ben boşanılmalı da derim zaten.
Tabii.
İşte ondan boşanalım, ona gidelim, ondan. Ya tamam bunu yap da bir de bir kendini tanı ya.
Evet, kendimize orada işte çuvaldızı batırmadan galiba hep karşıyı, gelenleri, gidenleri eleştirme durumu söz konusu. Yine bu gelen sorulardan biriydi ve bunun ben esprisini de caps'ini de çok beğeniyorum bu arada. Ya şu çıkma teklifi geri dönse de her şey bir yoluna girse diye.
<laughs> Ay ne güzel zamanlardı değil mi?
Hani bir de biz devamında gerçekten güzel zaman. Bir de hani e, bu alternatif çokluğundan e, ve aradığımızı bir türlü bulamamaktan sanıyorum.
Hı.
Sürekli bir yenisiyle gelişi güzel sığ ilişkiler deneme deneme ve ilişkiye dönüşememe. E şimdi biz neyiz? Biz şimdi neyiz?
Tabii o bağ, e, bağlılığın sorumluluğundan kaçıyoruz. Biz hiçbir şeyin zaten çok sevilmiş çocukların temel sorunu sorumluluktan kaçmalarıdır. Siz birini ne kadar çok severseniz o sorumluluktan kaçınır. Şimdi bu çocuklara bakıyorsun, aileleri tarafından çok sevilmişler.
O zaman çok sevmek de zor, kötü.
İlişki kuramıyor. Şimdi her şeyin fazlası, bakın bir ilaçla bir zehiri ayıran tek bir şey vardır biliyor musunuz? Doz. Bir tane o ağrı kesici ilaç size şifa olur. Bir kutusu size zehir olur. O doz meselesi. Şimdi bir bilgi var. Çiçek sulanmalıdır. Hay hay. Ben çok seviyorum çiçeğimi. Deve tabanım var bir tane mesela. Çok seviyorum. Ne yapıyorum? Aşırı sevgimden ötürü damacanayla su veriyorum. Ne olur o çiçeğe?
Çürür, solar.
Ondan sonra da Allah Allah yerini beğenmedi herhalde.
<chuckles>
Hemen bir savunma mekanizması.
Tabii.
Dolayısıyla anne babadan ayrışmış bir kişi, kendi ayakları üzerinde durabilmiş bir kişi, diğer bir deyişle kendine yetebilen bir kişi, hür bir kişi anca sağlıklı, iyi, dengeli ilişki yaşayabilir. Bir insanın sevgisinin ve bir insanın adaletini ben şöyle anlarım. Hürse, hür olmayan birinin sevgisi de adaleti de eksiktir, yanlıştır.
Katılıyorum buna. Peki anne baba dediniz, o zaman o minvalden gideyim hadi. Erkeklerin annelerine benzeyen, kadınlarınsa babalarına benzeyen insanlar seçtikleri hayat arkadaşı olarak doğru mu? Eğer ki böyle yanlış bir sistematikse ve ona benzeyen insanlarla olmak zaten sorunlu bir profil ortaya çıkardıysa bunu yaşatmak ne kadar iyi bir ilişkiye, aşka dönüşür?
Genellikle böyledir, bu vakadır. Hepimiz anne babamıza benzeyen insanlarla yakınlaşırız. Çünkü tanıdık gelir. Bambaşka bir isim, bambaşka bir fizyonomi olmasına rağmen onun bir jesti, mimiği, bir hareketi, bir kokusu bana tanıdık gelir. Dolayısıyla anneme benzeyen kadına pekala yönelebilirim. Siz de babanıza benzeyen bir erkeğe pekala yönelebilirsiniz. Bu psikolojik olarak da vakadır. Lakin bizim buradaki temel sıkıntımız şu.
Hı hı.
Ayrışmadığımız için, kaderlerinden de anne babadan ayrışmadığımız için bizim, bakın insan olarak biz çok asla sadık varlıklarız.
Nasıl? Heh.
Çünkü yapımız gereği bütün memeliler, memeli canlılar bir toplumun içinde güvende yaşarlar. Ve bir toplumun içinde güvende yaşayabilmek için de o toplumun genel geçer bütün kurallarına sizin e, uymanız gerekir.
Hı hı.
Yani toplum kuralına uymak eşittir güvende olmaktır. Dolayısıyla nedir? İnsan top, içinde bulunduğu topluma sadakat gösterir. Buradan bakarsak en büyük sadakatimiz anne babamız ve aile sistemimizin kaderinedir bizim. Eğer benim, benim babam, sert bir örnek vereceğim. Benim örneklerim hep serttir, çok seviyorum. Tarzım o. Hiç unutulmuyor çünkü. Biraz kızıyorlar bana ama yapacak bir şey yok, bana ne. Ee, çok ilgilenmiyorum kızmalarıyla. Sevmeleriyle de çok ilgilenmiyorum çünkü.
<chuckles>
Ee,
Babanız.
annenizi gözünüzün önünde dövdü. Defaatle dövdü. Siz dayakçı bir babanın çocuğusunuz.
Hı hı.
Bu kızlar gelin bana, bende dosyalarıyla var. En az yarısı gene onu dövecek ya da ona e, şiddet eylemindeki adama yönelirler.
Şiddet eğiliminde bulunacak. Ah.
Çünkü farkında olmadan anneye duyduğu sadakat ve o küçükken anneyi kurtaramamışlığın suçluluk duygusu
Ya bu o zaman suçluluk duygusu burada bunu annemi kurtaramadım o zaman ben de yaşamalıyım gibi mi ortaya çıkıyor?
Evet, kefaretini ödüyor. Anne bak, ben de senin gibiyim.
A!
Ben de mutsuzum, ben de şiddet görüyorum diyor. İşte bu sadakattir.
Yanlış bir şeye sadakat ama.
Yanlış bir şey. İşte yanlışa sadakat artarsa ilişkiye sadakat azalıyor zaten.
Heh. Sonra da anasının kaderi kızına mı deniyor bu sefer? Aynı bir çeyizi oluyor.
Anasının kaderi kızının çeyizi oluveriyor işte.
Aynen öyle. Öyle bir döngüde gelince.
Biz o yüzden altına basa basa üstünü çize çize yıllardır söylüyorum. Ama o kadar böyle tabii e, yalan yanlış şeylere maruz kalıyoruz ki toplum olarak, özellikle kadınlar, işte bizim o piyasa filan. Biraz evvel saydığım gibi yok şöyle yaparsa seviyor, retroda mı geldi, şöyle mi oldu? İşin hep magazininde kalırsanız hep böyle cam kenarında şöyle yanağını camdan dışarı dalarak bakan, babayı bekleyen kız çocuğu gibi o arkadaşı beklersiniz işte.
Doğru.
Hakikatle yüzleşmiyoruz çünkü hep magazin. Toplumun yaşam kalitesi de zaten aşkla, sevgiyle, ilişkiyle artar. Bakın Tac Mahal, değil mi?
Ya.
Ee, bizdeki bir takım eserler hep aşkın ürünüdür.
Aşkın ürünü.
Şimdi bana bir tane aşk ürünü söyleyin.
Ya gerçekten evet, işte sevgi, neden sevgiyi konuşmuyoruz dediniz ya en başında. Sevmeyi <clears throat> bilmek, doğru sevmeyi bilmek toplumumuzun çözmesi gereken, bireysel olarak da çuvaldızı kendime de batırıyorum elbette.
Tabii. Tabii.
İlk aşama bu. Yani sonrası daha çok kat edilecek çok çok uzun yollar. Sonrasını sonra konuşmalı aslında ama işte burada yine ailede sanırım başlıyor. E, o da diyor büyüğünden öyle görmüş. Bu böyle bir döngü gibi işte.
Biz sevdiğimizin fanatiyiz.
Gelmiş bugüne dek.
Derdimiz bu. Bizim zaten meselemiz çok. O çoku kaldırdığımızda rahatlayacağız. Biz sevdik mi çok seviyoruz.
Aşırı.
Çok seviyoruz. Ya bundan on yıl, on beş yıl önce işte Galatasaray, Fener, Avrupa Kupaları bilmem ne. İşte Galatasaray Avrupa Kupası'na Fenerli diyor ki inşallah karşı takım yener. Fener'in maçına Galatasaraylı diyor ki ya bununla bile, yani şimdi ne oldu, başarın var mı?
<chuckles>
Kavga, dövüş ne oldu Türk futbolu? Ben yıllarca maçına gittim, taraftarı üyesi oldum kulübün, şu an ilk on birinden bir kişi biliyorum. Çünkü o kadar bıraktım.
Fanatizm işte. Çok uç noktada.
Fanatizm çünkü. Fanatizm işte o yüzden ya benimsin ya kara toprağın. Fanatizm, biz o dengeyi, bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bizim kızların analarında da asıl kriteri onlara öğretmek lazım. İşte ilk neye bakıyor? Geliri var mı? Bilmem neyi var mı? Değil mi? Kötü huyu var mı filan. Önce şuna bakacaksın.
Neye?
Ben burada bütün kız annelerine sesleniyorum. Ey anneler, ey anneler.
Kameranız, kameranıza sesleniyorum.
<laughs> Kızınızın nişanlısı, sözlüsü, flörtü neyse erkek arkadaşıyla ilgili ilk bakacağınız şey şu. Bir gün bir, bu kız, kızım bu adamdan boşanabilir mi?
Bu adam kendisinden ayrılındığında bunu kabul edebilecek olgunlukta mı? Buna bakmayıp işte ne marka arabası var, kaç para maaş alıyormuş. Sen aklını fikrini konfora verirsen o kızın, o kız da konfor dışında bir şey görmez.
Değil mi?
Konforun içinde dayak yediği, aldatıldığı, örselendiği ilişkinin içinde de pahalı kıyafetlerle de oturur orada. Söyle bana şimdi suçlu kim? Adam mı, anası mı?
Anası.
O yüzden arkadaşlar ötekini suçlamak çok kolaydır ama işte o hakikati görmek, geriye çıkmak, biraz o daha geniş bir plandan bakmak lazım hayat. O yüzden önce ona bakacaksın. Bir gün bu adamla boşanılabilir mi? Bu adam ayrılığı kaldırabilecek olgunlukta mı? Adama söylüyorsun bir gün ayrılsak diyorsun kendimi keserim diyor. Sen de diyorsun ki kız olarak Allah'ım ne kadar seviyor beni. Allah'ım işte bu diyorsun. Kaç oradan yavrucuğum kaç. Ayrılık dediğin anda aklına şiddet geliyorsa adamın kendimi keserim diyor ya. Emin ol kendini kesmek o kadar kolay değil. Ötekini kesmek daha kolay. O yüzden şimdi aç üçüncü sayfa haberleri. Her gün yeni bir e, vaka, yeni bir e, şey görürsün orada. Ayrılmayı, bırakmayı olgunluk seviyesinde görebiliyor mu bu adam? Yarın öbür gün olur ya on sene sonra ya hiçbir şey olmaz, sıkılırsın.
Tabii insanız.
İnsanın bilinç meselesi bu.
Fikrimiz değişebilir.
Sen başka yöne evrilirsin, o yerinde sayar ya da o başka bir yahu eyvallah. Ayrılık da ölüme dahi şey yaşama dahil değil mi ölüm?
Tabii.
Anlatabiliyor muyum?
Ayrılık da sevdaya dahil yani.
He? E, vaktinde gitmeye gün batımı denmiyor mu? Bazen de vaktinde gitmek istersin, bir el sıkışırsın, bir yanak yanağından öpersin, medeni medeni olgun iki insan gibi ayrılırsın.
İşte.
Ben seni bırakmam, kendimi keserim, seni öldürürüm, kendimi buradan atarım.
Devam etsen ne hayır gelecek gibi de artık o ilişkiden zaten.
Herhangi bir zarar görmesin diye metazori şekilde devam ediliyor. Kadın da burada ne yapıyor? Öfkeyi bastırıyor. Bu bastırdığı öfke sonra nereden çıkacak? Kendinden, hastalık olarak ya da çoluğundan çocuğundan bağımlılık olarak.
Doğru.
Onu gözlemleyen çocuk da kendi içinde bir nevroz geliştirecek. Bu nevroz da psikosomatik bir hastalık olarak karşımıza gelecek.
Peki bu tabii yine kişinin kendini geliştirmesinden ve sanırım ailesinden de iyi öğretiler almasıyla ilintili ama ilişki bittikten sonra iyi kalabilmek, arkadaş kalabilmek, dost kalabilmek mümkün mü gerçekten?
Şimdi mümkün mü diye sorarsanız mümkün. <laughs> Yani olabilir. Tabii ki olabilir. Neden? Bakın diyelim ki e, bir kadın bir adam evliler. Bir tane de çocukları var. Çok klasik bir örnek vereceğim şimdi. Adam diyelim ki kadıncağızı aldattı. Hani daha, daha ziyade Türkiye'de erkekler kadınları aldatıyor gibi bir istatistik var ya.
Hı hı.
E, ki onu biraz sorgulamak ya da yenilemek gerekebilir. Bir güncellemeye ihtiyacı var.
Onu bir konuşalım
Ondan sonra Ee, ne oluyor?
sonra.
Kadın öfkeyi çıkarıyor. İşte kiminle aldattım, bu kadın için mi şudur budur. İşte boşanacağız. Kadın bir an evvel gitmek istiyor mesela. Arkadaşları hemen, kız arkadaşları, o çok sevdiği canı ciğeri kız arkadaşları, işte paçasındaki çoraba kadar al, onu bırakma, yazlığı da iste, hemen bir şey bulalım, verelim, işte kadın avukat olsun özellikle, şöyle yapalım, işi savaşa çevir. Ne o? Orada sen egonu tamir edeceksin. Kadın kendi çocuğunu görmüyor. Bu savaştan çocuğun ruhunda ne oluyor? Ben bu savaştan çıkmış, ruhunda babasının yanını tutmuş, kurban erkeklere hayatını adamış kadınlarla çalışıyorum şimdi yetişkin olarak.
Yazık. Pekala.
Yani çok acemiyiz. Yani ilişki kültürümüz son derece zayıf.
Umarım iyiye gidecek, gider diye düşünüyorum.
Olsun o halde.
Konuşulacak çok konu var, daha çok soru var, konu başlığı var ama yönetmenim der ki artık veda vakti. Çok teşekkür ederim.
Vaktinde gitmeye
Gün batımı denir değil mi? Bugün e, bunu da sizden öğrendiklerimizin arasına ekleyeceğiz keyifle. Uzman klinik psikolog Tuna Tüner, çok sağ olun. Değer kattınız programımıza. Sağ olun.
müşerref oldum, sağ olunuz.
Yine bekleriz. Efendim, hayata dair konuşulacaklar elbette bitmez. Biliyorum bu kadar zamanda sığmaz ama gücümüz yettiğince bu kadarını anlatabildik. Görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel haberlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.